Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Furkan'ın fikri olan bir videoydu bu. Abi dedi, sen dedi arabadayken kafam biraz boş oluyor.
<laughs>
<laughs> Yani şöyle konuya odaklanıyorsun. Gel dedi arabada soru cevap yapalım. İyi dedim abi, yapalım.
Ama samimi olsun dedim. En samimi soruları seçeceğiz dedim abi.
Yemin ederim sorular hakkında en ufak bir bilgim yok. Nereden aldığınız soruları derseniz onu da söyleyelim hemen arkadaşlar. Sorular Instagram üzerinden alındı. Instagram hesabımızı takip edin. Şimdi yeni bir şey yapıyoruz. Ofis içerisinden daha böyle insani paylaşımlar yapacağız. E, orada bir tane paylaşım yaptık. Dedik işte soruları aşağıdaki kutuya sorabilirsiniz diye. Arkadaşlar yarın çok güzel bir video hazırlayacağız. Otomobilde seyahat ederken sizden gelen soruları cevaplayacağız. Sizden bize iletmek istediğiniz soruları şu kutuya yazmanızı istiyoruz. Yarın bu videoyu çekeceğiz. Şimdi o sorular geldi. Onları cevaplayacağız. Arabanın içerisindeyiz. Nereye gidiyoruz? Bir köprüden geçelim mi?
Geçelim. Oradan
Köprü ücretini <laughs> ne yapalım? <laughs> Katıl butonu açalım o zaman.
ol- olabilir aşağıya.
E, valla köprüden geçelim hadi bakalım. Şu anda Levent'ten nereye doğru geçiyorum?
Ümraniye'ye doğru gidiyoruz aslında.
Ümraniye'ye doğru gidiyorum. Senin evden alınacak bir şeyin var mı?
Yok abi. <laughs>
Peki o zaman Allah kameralar ıslanmasın. Şurada fıskiyeler çalışıyor. Heh, tamam geçtik. Önde bir kamera var. Burada işte bir tane GoPro Hero dokuz Black var. Öndeki kamera Osmo Action.
Hı hı.
Yukarıda GoPro Hero sekiz Black var. dört K aynen altmış F P S bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bayağı dolu.
Videoyu beğenirseniz, çok böyle yorum gelirse bu seriye devam ederiz. Haberiniz olsun. Ne yapalım? Sorulara başlayalım o zaman.
Şimdi soruları şöyle söyleyeyim. Herhangi bir şekilde karıştırmadım ya da sıralamadım. Ekran resmi aldım beğendiklerimi. O da tamamen rastgele seçeceğim. Yani şunun ya da bunun bir önceliği yok. İlk soruyu soruyorum.
Peki soruların sahiplerinin adlarını da yazalım mı?
Yazalım söyleyeyim. Ben zaten ekran resmi aldım.
Öyle.
Söylemeyeyim aşağıda gözükür zaten.
Eyvallah. Tamam peki abi, süper.
Onlar da kabul etmiş sayılır bize göndererek.
Tamam, harika.
İlk soruyla başlıyorum. Hakkı Alkan'ın çocukluğu nasıldı? Oradan bir resim görebilsek güzel olur.
Abi bu çok kişisel oldu ama biz bunu Shift Delete YouTube kanalı çekeceğiz ama hani kurucusu olaraktan merak ediyor olabilir.
Tamam. Tamam, okey.
Bunu cevaplayayım. Bir tane de hiçbir yerde yayınlanmayan bir fotoğrafımı bulup ekrana yerleştiriyorum arkadaşlar. Yani bizim çocukluğumuz Anadolu'da geçti. Ee, birden fazla şehirde ben kaldım. Yani doğduğum şehir Ankara.
Hı hı.
İlkokulu e, mesela Yozgat'ın Yerköy ilçesinde başladım.
Evet. Bu hikayeyi biliyorum ben. Çok karışık.
Ondan sonra aynen ilkokul ikiyi Sakarya'da başladım.
Hı hı.
Orta bire kadar. Orta ikiyi Kırşehir'de. Orta üçü Kırşehir'in bu sefer merkezinde değil, bir ilçesi var, Çiçekdağı.
Hı hı.
Orada okudum abi. Liseyi Yozgat'ın Yerköy ilçesinde.
Bayağı karışıkmış.
Çok karışık abi. Baban devlet görevlisi miydi diyorlar. Değildi diyorum ben de.
Peki. Sıradaki soru şu. Ofisin en konuşkanı kim?
Ofisin en konuşkanı. Allah Allah, çok güzel bir soru abi.
Evet. Güzel soru.
Ofisin, yani ben gelince herkes neyse bir susuyor ama yani bunu güvenlik...
Çalışıyormuşuz gibi yapıyoruz abi.
<laughs> Ya bilmiyorum, güvenlik kameralarına bakmak lazım. Ee, sanki kim olabilir abi?
Ee, ben olabilirim. Bir de Aykut olabilir.
Sen, sen ve ben de o ikinizi düşündüm yani.
Evet evet.
Sen ve Aykut. Mesela bugün iş dışında hangi konuyu açtın ofiste?
İş dışında ne açtı? İşte park yeri sıkıntısını açtık.
Evet.
Ondan sonra işte bir ihale mevzusu vardı. İhaleden araba düşürülür, alınır mı? Öyle bir muhabbet oldu.
<laughs> Abi inanılmazsınız ya.
Bir de benzini fullleyince arabalar ne kadar alıyor? Mesela benim bir dört yüz kırk lira alıyor abi. Böyle bir ocağı incer ağacı.
Evet, tam bir Türk erkeği muhabbeti olmuş. Otopark, arabanın ne kadar yaktı. Ee, durum bu, eyvallah, süper. Bu arada köprüye giriyoruz arkadaşlar. İstanbul dışındaki kardeşlerimiz için de güzel bir manzara olur. Belki en sağ çekeyim, hani biraz da şeyi görürüz.
Evet evet. İkinci köprü burası. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Bu evet.
Ben de arada sırada geçiyorum.
Eyvallah, süper.
Ee, ve sıradaki soru geliyor. Furkanlarınızdaki bağ çok güzel, Allah bozmasın demişler.
Evet, bu biraz senden kaynaklanıyor. Çünkü sen gerilimi çok iyi yönetebilen bir insansın.
Evet.
Bu senin en büyük yeteneğin. Onu ben senin yüzüne söylemiş olayım. Bu arada çok güzel bir an.
Hı hı. Abi tam köprünün ortasında başımıza bir şey gelmese bari.
<laughs> Yani burada sen e, mücadeleci bir çocuksun.
Hı hı, hı hı.
E, Ben de bize bir adım atana kol kanat geren bir insanım.
Evet. Ben bunu bildiğim için aslında şöyle, yani yirmi dört yaşındayım ve bir kariyerin ortasındayız abi hepimiz.
Evet. Evet.
Hepimiz bir amacımız var ve ShiftDelete Türkiye'deki en güzel yer ve bunu kullanmak gerekiyor. Tabii ki durum bu şekilde.
Yani ben de beraber yürüdüğüm adamı korurum. Yani onun hem maddi hem manevi anlamda güçlü olması için elimden gelen her şeyi yaparım.
Hı hı. Hı hı.
Sen de bunu biliyorsun, detaylarına girmeye gerek.
Evet abi, dördüncü yılıma giriyorum Ağustos'un yirmi sekizinde. Onu da söylemiş olayım.
Evet.
Konuşanlara katılsanıza ofis olarak bence çok güzel izlenirsiniz.
Valla Hasan Can abiyle daha tanışmadık.
Hı hı.
Ee, ortak arkadaşlarımız var. Olabilir, neden olmasın? Olabilir yani.
Bunu not ettik.
İlginçmiş. Bunu Hasan Can abiye iletelim.
Tamamdır. Bir kişi demiş ki sorsan görmeyeceğim, görmeyeceksin zaten demiş. Biz aslında çoğu yorumu gören bir ekibiz. Yani tüm yorumları okuyoruz.
Evet.
Sırf bu soruyu bilerek bu yüzden aldım.
Doğru.
Yazdığınız çoğu şeyi ben burada okuyorum, görüyorum, onu da bilin.
Aynen, yani cevap veremiyoruz ama ben okuyorum yani.
Hı hı.
Görüldü atıyorum bazılarına. Hani bak gördüm, e, dikkate alıyorum falan diye.
Evet evet.
Günde bir, bir saatimi bu D M'lere ayırıyorum.
S D N ofisinde video çekerken hiç anlaşamadığınız konular oluyor mu?
Tabii.
Evet oluyor.
Yani mesela e, prodüksiyon tarafında ben işte işten anlayan bir insan olmak kötü bir şey. <laughs> Mesela Furkan'ın burnunun sağına düşen gölge. Mesela bunu ben dert ediyorum.
Evet.
Diyorum ki yani bu hatalı, yani ışığı koyduğumuz yer hatalı. İki yandan çok güçlü ışık vuruyoruz.
Hı hı.
Yüzümüze gölge düşüyor.
Evet.
Bu bir. İkincisi, kullandığımız tahta masa bence değişmeli diyorum.
Evet.
Yani anlaşamadığımız konular bu. Onun dışında bizim anlaşamayacağımız bir şey yok.
Bu arada bir Trabzonlu'nun burnu ne kadar eğriyse buna Karadeniz eğrisi deniyor ve o kadar Trabzonlu oluyor. O gölge o yüzden var. Onu da söyleyeyim.
Yani yok yok, o gölge senin burnunla alakalı değil abi. Yani burnunda hiçbir sorun yok abicim yani.
Ya burnum, burnum gayet yanına dönebilirim abi, hiç korku yok.
Yok abi, eyvallah.
Çekerken en çok eğlendiğim video hangisi? Hatırlıyor musun abi?
Abi kutu açılışı. Ha, bir tane video mı söyleyeceğim?
Bir tane, evet, böyle çok eğlendim bir tane video.
Yani iPhone on abi. iPhone onun çıkması, resmi olarak dünyada çıkmasına dört gün var.
Dört gün var.
Ve otuz Ekim'de İstanbul'da ShiftDelete.Net ofisinde iPhone on var. Yani zaten havaya zıpladım abi böyle bir şey olduğunda.
Evet evet evet.
Çünkü <laughs> millet şimdi dalga geçiyor. Apple'ın paralı uşağı falan <laughs> filan diye. Yani millet iç yüzünü bilmediği için işte. Halbuki Apple yani böyle şeyler için bir T L vermeyen bir şirket neyse.
Tabii tabii.
Abi orada işte bütün dünyayı atlatmışız, olaylar karışmış falan filan. Yani ben acayip mutlu olmuştum ya. Düşünsene abi, dünyada M K B H D'de, Supersoft'ta hiç kimsede olmayan ürün.
Tabii abi. Tüm dünya seni izledi.
Evet abi, MacRumors'ta haber çıktı abi. Türkiye'de şey var diye bir site iPhone on kutu açılışı yaptı. Böyle çok popüler Amerikalı haber sitelerinde haber olduk ya.
Evet.
Acaba Apple viral mi yaptı işte Türkiye Orta Doğu'daki bir siteyle falan filan diye. O bayağı eğlendim abi.
Ee, ShiftDelete kim kurdu ve ne zaman sayfa açıldı demişler. Belki bilmeyenler vardır. İlk defa izleyenler vardır.
Olur. iki bin beşte kuruldu. Ee, ben kurdum onu. O zaman öğrencimdi. Yani öğrencim derken ben araştırma görevlisi yap- olarak çalışıyordum bir üniversitede. Sakarya Üniversitesi'nde. Ee, Berkin Bozdoğan diye bir kardeşim vardı. Yani arkadaşlıktan öte biz kardeşlik yaptık. Yollar daha sonra ayrıldı tabii. Berkin şu anda da birazcık rahatsız. Daha dün gece yazıştım ondan.
Geçmiş olsun.
Berkin Bozdoğan arkadaşlar. Çok güzel paylaşımlar var. Takip etmenizi öneririm. Berkin'le beraber kurduk. Epey bir yere getirdik. Ee, Berkin sonra ben daha sakin bir iş istiyorum dedi.
Hı hı.
Ee, yolları ayırdık. Bizim iş çok stresli abi yani.
Yoğun, evet.
Yani Türkiye'de iş yapmak zaten stresli. Hele internette iş yapmak acayip zahmetli bir iş ya.
Abi herkes cuma altıda çıkmaya çalışırken, ki şu an cuma günündeyiz. Ben şu an bir telefon kovalıyorum ve akşam dokuzda bile gelebilir mesela. Hiç altı mesai kavramı falan yok yani.
Ya evet. Biraz öyle ya.
Gayet akıcı bir işte çalışıyoruz.
Biraz öyle. Yani herkesten de bu özveriyi beklemeye çalışıyorsun ama insanların da bir hayatı var.
Hı hı.
Bakalım abi yani daha nereye kadar sürdüreceğiz daha. Enerjimiz var ama yani <laughs> onu söyleyeyim.
Şimdi tam şirket hakkında konuşuyorken belki cevaplamak istemeyebilirsin normal olarak. Şirketteki en iyi çalışan diye sormuşlar. Ben öyle sorayım dedim.
En iyi çalışan.
Evet.
Neye göre iyi? Bunu cevaplayabilirim ya. Yani ne, bir performans değerlendirmesi mi yapmamız lazım?
Yani herkesin mesela en iyi özü.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Herkes iyi bence bak.
İyi zaten. Olmak zorunda zaten.
Bak Deniz çok iyi abi.
Hı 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 hı.
Seza da iyi.
Hı hı.
Mesela Deniz'le beraber iyi bir ikili oldu ama Deniz hakikaten çok iyi.
Hı hı.
Ondan sonra ben senin çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah abi.
Yani Amerika'ya gidiyorum mesela yarın.
Hı hı.
Sabah uçuş var. Gözüm arkada değil. Yani sen e, toparlıyorsun buraları.
Eyvallah abi.
E, Umut iyi. Umut mesela finans anlamda, o ofisin idaresi anlamda iyi. Esabil iyi. Abi baksana Esabil dedi ki abi size zahmet olmasın dedi.
Evet. İndi kurdu kameraları.
Kameraları ben kurayım dedi. Çat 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 kurdu gitti adam yemeğe.
Ne güzel abi.
Ondan sonra güzel. Aykut izliyor mu Aykut bunu?
Ya, o kurgularsa abi keser mi acaba?
E, izlenmez abi bunu. Aykut.
Da şöyle böyle işte çok konuşuyor abi.
<laughs> Mert. Abi bizde herkes iyi ya. Zaten iyi olmayan adam bize tutunma şansı yok ki.
Yok, yok kesinlikle yok. İş görüşmesi için geldim.
Tamam.
Birkaç tane soru alabilir miyim? Spoiler olsun.
Tabii. Mesela ben diyorum ki e, biz de ne yapabilirsin? Ne yapmak istersin?
Hı hı.
Şimdi burada ondan beklediğimiz soru bizde iyileştirilecek bir alanı bize uygun bir şekilde ifade etmesi.
Evet.
Mesela diyebilir ki abi siz YouTube kanalınızda resmi hesabınızdan hiç kimseye yorum yazmıyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra aa doğru, güzel, iyi bir tespit. Peki sen bunun için ne yaptın bu zamana kadar? Abi işte A kanalını yönettim. A kanalının şu kadar abonesi vardı. Ben aldığımda böyleydi. Şu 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 işleri yaptım. Böyle oldu. Süper. Ee, bizimle ne şekilde çalışmak istersin? Beklentilerin nedir? Ee, neye dikkat edersin? Bir iş yerinde mesela sana ne yapılmasa hiç hoşlanmazsın?
Hı hı.
İşte gerilimi kaldırabilir misin? Örnek veriyorum tabii ona, gerilimden kasıt.
Sigarayı da sevmiyorsun abi.
Asla abi, sigara içiyor mu abi? Eksi üçten başlatıyorum. Yani çalışmamak için bahane arıyorum sigara içen bir insanla.
Evet, sigara kapalı ortamda kokuyor.
Öyle söyleyeyim yani.
Yani tabii herkese saygımız var da.
Leş abi leş.
YouTube'dan like edince para kazanılıyor mu? YouTube'dan sadece izlenmeyle para kazanılıyor.
Yok. Ha, niye like istiyorsunuz?
Biz en azından öyle.
Mesela bugün de bana sordular. Şimdi like istememizin sebebi iki tane. Bir tanesi e, manevi, yani motivasyon.
Tabii.
Bakıyorsun, aa diyorsun ki abi diyorsun bu videomuz bayağı bir like aldı ya falan. Bunu devam ettirelim. Onun için istiyoruz. İkincisi YouTube'un algoritması like'larla çalışıyor. Yani like atıyorsa diyor ki demek ki bu video iyi bir video yapmış bu videoyu üreten kişi ya da kanal.
Hı hı. İnsanlar beğenmiş diyor ve
Ben bunu başkalarına da tavsiye edeyim bu videoyu diyerekten öyle bir algoritması olduğuna inanıyoruz. <laughs> O nedenle like istiyoruz yani. Bir de şöyle bir durum varmış. İnsanlar izliyor ama like atmayı unutuyor.
Hı hı. Evet.
E, abone olmayı unutuyor. E, call to action dediğimiz, yani abi abone olabilir misin dediğimiz zaman ha değil miymişim dur bakayım abone olayım falan. Mesela şu anda bizi izleyenler arasında da böyle bir e, kişi varsa <laughs> abone olursa seviniriz.
Lütfen.
Videoyu beğenirseniz seviniriz. E, canlı yayınlarda da öyle oluyor abi.
Evet.
on beş bin kişi izliyor.
Bir istiyoruz hemen on bin.
Video videoda bin like var. Abi diyorum bizi izliyorsunuz on beş bin kişi ve size diyorum canlı yayın yapıyoruz. Bizi niye like'lamıyorsunuz? Bir geliyor abi like'lar değil mi?
Hemen böyle videoda güzel oluyor. Bize de dediğin gibi abi motivasyon oluyor.
Eyvallah.
Ee, yeni ofis ne zaman açılıyor?
Yeni ofis ne zaman açılıyor? Yeni ofisin <laughs> ikinci ayının kirasını ödüyoruz. Ee, tasarımı yapıldı. Aha, buradan dönseydim iyiydi aslında, neyse.
Rakam da feci abi ya.
Evet, yeni ofisimizin kirası biraz yüksek. beş yüz metrekare ama niye böyle bir ofise geçtik? Takipçilerimiz de gelebilecek ofisimize.
Hı hı.
Ee, öyle bir yerde yaptım arkadaşlar. Şimdi o uygulama aşamasında birkaç yerden fiyat aldık. Fiyat göndermeyin. İyi niyetiniz için teşekkür ediyorum. Genelde böyle oluyor. Aa, benim tanıdığım var, dur fiyat alayım falan.
Evet.
E, fiyatları aldık. Yaklaşık bir milyon T L gibi bir, biraz üzerinde de olabilir bir yatırımla, e, yeni ofisimizin içi düzenlenecek ve kısmetse işte Eylül ayına kesin geçeriz diye düşünüyorum. Şimdi son birkaç sorumuz kaldı arkadaşlar. E,
S D N ofisinde kaç kişi var da devam edeyim.
kaç kişi var? Tam zamanlı, e, yaklaşık geçen saydığımızda ama staj yapan arkadaşlar vardı. Eğitime yirmi kişiye yakın var.
Hı.
Bir otuz kişi dışarıda var.
Hı hı.
E, durum bu.
Kocaman bir şirket yani.
Evet.
Fazla iPhone varsa alabilirim.
<laughs> Ya çok mesaj geliyor ya. Bizde fazla iPhone yok. Ee, bizde yani fazla telefon yok. Yani böyle bir durum yok. Ancak markadan rica edebiliyoruz. Ee, bu Apple'dan olmuyor ama işte atıyorum Oppo'dan, Realme'den diyoruz ki biz takipçimize bir hediye vermek istiyoruz. Bu konuda bize bir tane telefon gönderebilir misiniz?
Hı hı.
E tabii şimdi bunlar ticari marka. Hani bizim <laughs> ka- kazancımız ne olacak diyorlar.
Tabii.
Biz de diyoruz ki işte Instagram'da e, hediye ederiz, sizi de etiketleriz falan, takipçi kazanırsınız vesaire. Bunu kabul edenler oluyor. E, onlardan aldıklarımızı size teslim ediyoruz. O nedenle Instagram hesabımızı takip etmenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar.
Ve son soru, başarı için ne yaptınız?
Ne yaptık? Abi bunu sen söyle ya. Dışarıdan bir insan olarak sen söyle ya.
Kendi hayatından fedakarlık yapman gerekiyor başarı için. Bir kere az uyuman gerekiyor ya da işte, e,
Bak ben bunu tavsiye etmiyorum biliyor musun abi? Uykunu iyi al. Yani o çok kıymetli ya uyku. Az uyumak başta böyle daha çok çalıştım gibi bir sonuca varabilir ama günün sonunda hani çalışma saatinin verimli geçmesi, mutlu geçmesi, pozitif geçmesi çok önemli.
hı hı.
Uyku çok kıymetli abi.
Uyku, ben uykuyu asla seven birisi değilim ama vücudum çok seviyor ve az uyursam onun acısını bana kesinlikle çektiriyor abi.
Abi sekiz saat ya.
sekiz saat evet. Yani on ikide yatıp
sekiz saat mutlaka uyuman lazım ya.
e, öyle oluyor ama bazen yoğun çalışmanın ardından kendine de zaman ayırmak istediğin zaman işte yeni bir oyun gelmiş, aman bitireyim, işte şu kitapta yarım bırakmıştık ya da birisiyle bir dışarı çıkayım dediğin anda o uykudan fedakarlık etmek zorunda kalıyorsun.
Evet. Evet.
E, Başarı için e, farklı düşünmek ve onu onun için çabalamak gerekiyor.
Haklısın.
Bence bu kadar yani.
Bir de hareket etmen lazım abi.
Tabii.
Yani mesela işte biz bakıyoruz yani. Senin mesela şu an yaptığın. Abi soru cevap yapalım. Yani bunu masanın başına oturup böyle mıy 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 da yapabilirdik.
Söylemeyebilirdim zaten, video var derdim. Hiç.
Abi dedin arabada çekelim farklı olsun vesaire. Nedir başka soru abi?
Soru bu kadar daha. En sonuncuya geldik.
Vallahi hadi gel o zaman pizzacıya doğru gidelim abi. Belki senin şeyi merak ediyor olabilirler. Yani senin bu macera nasıl başladı?
Shift Delete nokta net'te mi?
Evet abi, nasıl başladı? Nasıl devam ediyor? Nasıl olacak?
Şimdi ben ShiftDelete.Net'i takip ediyordum. Ben takip ederken tabii kardeşlerim de takip etmeye başladı. Bir gün eve geldim. Ee, televizyonda beş çayı programımız vardı eskiden, canlı yayın.
Evet.
Onu açmışlar abi. İzliyorlar öyle bir şeyler yerken seni izliyorlardı. O sırada sen galiba yeni gelmişsin ve bir stajyere dedin ki işte sen kimin torpiliyle girdin buraya? Espri yaptın ama. Ondan sonra ya ben de zaten senin mail adresini biliyordum. Arada sırada da ShiftDelete.Net adına yapıcı eleştiriler zaten veriyordum. İşte uygulamada şu kötü şöyle olabilir tarzında.
Evet.
Dedim ki yani illa torpil gerekiyorsa ya tanışalım ya da ben yani tanışmıyor, tanışmadığımıza göre de ben geleyim oraya dedim. Ardından işte bana insan kaynaklarından bir mail geldi. Ee, beni davet ettiniz. O sırada da bayram giriyordu. Ben bir cesaret ya bayramdan sonra o gelsem olur mu falan moduna girdim.
Şey yapalım abi, bak bunu konuşalım tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bunu konuşalım. Birazdan yemeğe geçeceğiz. Orayı da sizlere göstereyim. Orada veda ederiz arkadaşlar.
Ondan sonra ben buraya geldim. Stajyer olarak başladım ve tabii işte burada biraz yırtık olmak çok önemli. Biraz da işte başarabilmek çok önemli. Bir açığı kapatabilmek çok önemli. Bundan dolayı işte açıklar ne vardı? O an işte sosyal medyada bir yardım gerekiyordu. Sosyal medyada yardım ederken işte sosyal medyaya bakmaya...
Pizzayı siz mi yapacaksınız?
Yok, hayır.
Peki.
Evet. Sosyal medyaya yardım ederken işte ondan sonra Hakkı abi bir gün dedi ki niye video çekmiyorsun dedi sen işte videoda çeksene falan derken videoda çekmeye başladık. Bir buçuk iki yıl buranın sosyal medyasını yönettim. İşte ardından Sihirli Elma kanalını dört binde başlattık hep beraber. Şu an yüz on bine ulaştı ki harika gidiyor.
Süper ya.
Bildiğin taciz edildik. Ondan sonra da şu an dediğim gibi Ağustos'un yirmi sekizinde dördüncü yıla giriş yapacağım. Ee, şu an burası çok güzel gidiyor. Yani çok fazla işte insana ulaşabiliyoruz. Çok fazla e, teknolojiye ulaşabiliyoruz ve aslında ben teknoloji editörlüğünden çok şunu seviyorum. Bu teknolojiye erişip onu anlatabilmek. Akrabaları bana hep şunu söylüyor abi, yine başladın. Yani mesela bir şey soruyorlar. Hemen inceleme yapar gibi böyle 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 anlatmayı seviyorum. İyi şeyleri yaymayı seviyorum ve bu kadar çok teknolojinin içerisinde olduktan sonra da aslında bunun adı teknoloji editörlüğüne dönüyor.
Evet.
E, bu kadar zevk aldığım bir işi de kolay kolay bırakmam ki e, Hakkı abinin de dediği şey çok önemli.
Eyvallah.
Yani buranın sana sahip çıkması, işte bu maddi de olabilir, manevi de olabilir.
Geldik videonun sonuna. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Bu seriye devam edebiliriz istiyorsanız. Sizden gelen soruları şeffaf, samimi şekilde yanıtlamayı ben çok istiyorum. Bu fırsatı yarattığı için de sevgili Furkan'a teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. İki tane video gelecek birazdan. Eğer vaktiniz olursa o videoları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.